Merhabalar. <laughs> Asil, poz mu veriyorsun? Asil'in valizine bakar mısınız? Bir gösterir misin anneciğim, böyle bir dik dur. Hot Wheels.
Arabalar.
Arabalarına bakın peki. Wow, bir sürü arabası var. Tabii bunlar birazı. Asil böyle arabalarını dizmiş. Çok güzel olmuş Asil.
Güzel ama 1, 2, 3,
Koltuğu da açmış, dizmiş böyle arabalarını.
Bak.
Evet, sayıyorsun.
1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15,
<laughs> Devam. Ne oldu?
1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 15, 16, 18, 9, 20, 19, 7, 8, 9, 15, 6, 7, 8.
Unuttun mu? <gasps> Bir sürü bir sürü sayamadı Asil.
Uş,
Karıştırdı bütün rakamları.
Şu
Asil, bunların hepsi Hot Wheels mı?
Evet.
Hayır, bence hepsi Hot Wheels değil. Bak burada Kinder'den çıkan, sürpriz oyun, yumurtadan çıkan oyuncaklar da var. Onlar Hot Wheels değil ki.
Evet, o küçük arabaların tatlı tatlıları var.
<laughs> Evet, peki bugün yeni aldığımız Hot Wheels'lar nerede? Bakayım. Pembe aldık. Bir de sanırım diğeri de burada. Çok güzel ya. <laughs> Hepsinden aldık neredeyse artık. Hot Wheels. Göster anneciğim.
Gösterdim.
Peki tamam. <laughs> Arkadaşlar, Asil arabalarıyla oynamaya devam ediyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bunu da göster.
Hoşçakalın.